Ne sırıtıyorsun yine pişmiş kelle?
<laughs> Sinirlerim çok bozuldu, çok. Nerede Suzi, gelmedi mi daha?
Babasının yanındadır, fırça yiyordur.
Oh canıma değsin, oh. Ben onun yüzünden az mı azar işittim. Şimdi yesin fırçayı da aklı başına gelsin inşallah.
Bana bak, ne altlar karıştırıyorsun yine sen Vedat?
Hiç. Vedat Yemişçi klasiği işte, her zamankinden. Cevapların hepsini kafadan attım.
Çok hainsin Vedat. Muzaffer amca nasıl kızdı? Ya Suzi duyarsa öldürür seni.
Beni niye öldürüyor canım? Cahil bir askerim ben ya. Cevapları okurken şaşırmışım. Bu kadar.
Şaşırmış mısın?
Suzi, bu Vedat var ya, sırf babandan azar işitesin diye bütün soruların cevaplarını yanlış okumuş sana.
Vedat! Bak her şeyi yapabileceğini bilirdim ama bu... Nasıl bağırdı bana biliyor musun?
Üzerinde havai gömleği, albayın arabasının içinde yakalanınca nasıl bağırıyorlar sen onu biliyor musun?
Yani bu sefer kantarın topuzunu kaçırdım valla.
Benim hiçbir suçum yok. O uğraştı benimle. Vedat Yemişçi ile uğraşırsanız böyle olur işte. Ha?
Ya siz ne şapşal adamlarsınız ya. Tahir Yüzbaşı'nın nöbetçi olduğunu bilmiyor musunuz? Ne demeye geç kalıyorsunuz ki sanki?
Kusura bakmayın komutanım. Sizi de üzdük.
Ya beni her dakika üzüyorsunuz zaten çocuklar. Ben buna alıştım. Size yazık değil mi? Daha yeni emir geldi. Mahkemeye verecekler. Bir ay hapis cezası yatacaksınız. Bir ay çocuklar, ömrünüzden bir ay gidecek. Yazık değil mi ya?
Üzüldüğümüz o değildir be komutanım. Bir ay gelip geçer. De şimdi bizim yüzümüzden Levent Üsteğmen'le size laf edecekler. Biz ona üzülürüz.
Ah be çocuklar, ah be çocuklar. Bir akıllanamadınız gitti be. Ya hepiniz pırlanta gibi çocuklarsınız. Bunu bildiğimiz için sizlere yumuşak davrandık. Ama galiba hata ettik.
Teşekkür ederim.
Ya bugün için kusura bakma Levent.
Ne oldu komutanım? Ya, affedersiniz Deniz.
Melek bazen ne dediğini bilmiyor.
Dert etmeyin. O daha çok genç. Ferit'le de birbirlerini seviyorlar.
Benim de hoşuma gidiyor aralarındaki sevgi. Vallahi hatta gözle görülür bir düzelme bile var Ferit'te. Ama aramızdaki arkadaşlığı kullanarak Ferit için izin istemesi açıkçası beni rahatsız etti Levent.
Dert etme. Zaten böyle bir izin vermeyeceğim.
Biliyorum, biliyorum da yine de hoş bir durum değildi. Neyse.
Bu lafın ucu bana da dokunuyor galiba biraz. Ben de sizden eğitim programı değiştirmenizi istedim.
Aşk olsun Levent. Yani hiç bunu düşünerek söylememiştim. Hem biz arkadaşız. Yani bana söylemeyeceksin de kime söyleyeceksin, değil mi?
Sevindim. Çünkü şu anki eğitim programı beni gerçekten çok sıkıştıracaktı. Anlayacağınızı biliyordum.
Anlıyorum tabii.
Hoş geldiniz. Ne aldınız?
Beyaz şarap.
Beyaz şarap olur.
Tabii efendim.
Ha ne diyordum? Anlıyorum tabii Levent. Dert etme. Zaten böyle bir değişiklik yapmayacağım.
Siz nasıl emredersiniz komutanım?
Bak ya, yine komutanım dedi. Ay, nasıl yendik ama seni?
Oo. Ne oluyor lan? Ölüm sessizliği var bu koğuşta be. Hamza abi, Liz yenge seni bayağı yormuş galiba bugün. Sesin solun çıkmıyor.
Uğraşma Vedat, keyfim yok.
Hayırdır abi? Anladık tamam. Neşesizsiniz.
Uy başımıza gelenler. Haberi duydunuz mu uşaklar?
Ne oldu? Genel yas mı ilan edilmiş?
O ne çi ulan?
Ya bir şebeklik yapma ya. Ya bir şebeklik yapma ya.
Yok, herkes pek bir sıkkın da.
Tahir Yüzbaşı bizim çocukları çarşıdan geç döndüler diye disko yapmış.
Kimi?
Kadri, Seyfi, Ferit, Kartopu.
Ne edecek Hamza?
Ne bileyim babacan ya. Allah yardımcıları olsun. Gidip şunlara bir bakalım, ihtiyaçları falan vardır ha.
Şşt Tosun. Nesi var Hamza'nın?
Bilmem vallahi. Geldiğinden beri böyle.
Of. Burada evimiz gibi oldu be. Sürekli girip çıkıyoruz. Seyfi, ne diyorsun? Bir ay verirler mi harbiden?
Verirler. Geç kalmanın cezası bu yani, firari sayıyorlar.
Belki Levent Üsteğmen affettirir bizi ha.
Hangi birini affettirecek ki?
Zaten yeteri kadar göz yumuyor yaptıklarımıza.
Abi ben de en çok ona üzülüyorum ya. Şimdi nasıl bakacağız Levent Üsteğmen'in yüzüne?
Ona anlatalım bari neden geç kaldığımızı. Hiç olmazsa nedenini bilsin.
Hayır abi olmaz. Bir iyilik yaptık ya. Bunun arkasına sığınarak af dileyemem ben.
Doğru söylersin be ya. Bir işe kalkıştık bari şerefi biz de sonuna kadar götürelim.
Şşt! Ferit! Seyfi!
Ula uşağım yine ne haltlar karıştırdınız ya?
Aman be abicim bir de size mi anlatacağız şimdi?
La oğlum zamanında gelsenize ya. Tahir Yüzbaşı ne kadar dengesiz bir insan olduğunu bilmiyorsunuz mu ya?
Boş ver. Battı balık yan gider abicim. Hem daha önce yaptıklarımıza sayıyor.
İyi de ben hiçbir şey yapmamıştım ki.
Yapsaydın yapma mı dedik.
Ya bırakın şimdi bizi. Liz ne dedi Hamza?
Selam söyledi hepinize.
Ulan onu sormuyoruz be. Şşt Hamza. Yüzüğü beğendim yüzüğü.
Yok. Ben veremedim.
Veremedin mi? Niye?
Şşt Hamza abi. Bozuştuk deme sakın.
Yok demeyeceğim babacığım. Ya. Şimdi sırası değil, sonra konuşuruz ya.
Ne yapıyorsunuz siz orada? Dikkat! Ne işiniz var burada? Ha?
Vedat Yemişçi İzmir. Geçerken arkadaşlarımızın hatırını sorduk komutanım.
Hatırlarını sormak sana mı kaldı? Adamlar cezalı. Tabii ya. Askeri kurallardan size ne? Yat! Sürün! Hepinizi adam edeceğim. Göreceksiniz.
Günaydın.